Selamlar. Kanalımdaki yeni videonun konusu beslenme ve doğurganlık ilişkisi üzerine. Hangi tarz beslenme doğurganlığı arttırıyor? Hangi tarz etkenler doğurganlıkta etkisiz gibi konulardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Kitabın sonundan başlayacak olursam, sağlıklı beslenme ve iyi bir kiloda olma doğurganlık açısından temel önceliğimiz. Yani doğurganlığı arttıracak özel bir madde aslında yok. Diyetin doğurganlık üzerine etkisini araştıran çalışmalara baktığımızda şu sonuçlara varıyoruz. Doğal yollarla hamile kalmaya çalışan kadınlarda özellikle şu 4 madde doğurganlığı arttırıcı etkisi anlamında öne çıkıyor. Bunlardan ilki yeterli folik asit düzeylerinin olması, ikincisi B12 vitamininin eksik olmaması ve beslenmede B12 kaynaklarının zengin bulunması, üçüncüsü omega 3 yağ asitlerinden zengin beslenme, dördüncüsü de Akdeniz tipi beslenme modeli gibi sağlıklı bir diyet modeline kişinin beslenmesinde sahip olması. Burayı biraz açacaksak sırayla yine ilerleyelim. Biliyoruz folik asit eksikliğinde özellikle nöral tüp defekti dediğimiz bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Dolayısıyla da hamilelik öncesinde muhakkak folik asit düzeylerinin takip edilmesi gerekiyor. Yine B12 eksikliği vücudun doğurganlık anlamında etkisini azaltan bir madde. Dolayısıyla da B12'den kişinin zengin beslenmesi lazım. Yine iyi bir kiloda olmak vücudu hormonal anlamda doğurganlık açısından uygun bir hale getiriyor. Dolayısıyla da en azından 18-25 arası dediğimiz beden kitle indeksine annenin sahip olması gerekiyor. Son maddede annenin sağlıklı bir diyeti takip etmesi. Çok marjinal diyetler önerilmiyor doğurganlığı arttırma açısından. Kişinin yeterli ve dengeli bir şekilde bitkisel ağırlıklı olabilir, hayvansal ağırlıklı olabilir bir beslenmeye sahip olması gerekiyor. Peki bu çalışmalarda, doğurganlık üzerine çalışmalarda hiçbir etkisi olmadığı ya da az etkisi olduğuna yönelik etkenler var mı? Onlardan bahsedelim. Evet var. D vitamini, süt ürünlerinden zengin beslenme, soya, kafein ve alkolün doğurganlık üzerinde etkisinin az olduğu veya hiç olmadığı yönünde tespitlerde bulunuluyor bu çalışmalarda. Olumlu etkilere baktık. Az etkisi olan ya da hiç etkisi olmayanlara baktık. Şimdi sırada olumsuz anlamda etkisi bulunan maddeler geliyor. Bunların ilki, beslenmede kişi trans yağlardan zengin besleniyorsa doğurganlık azalıyor. Sağlıksız bir Diyeti varsa doğurganlık azalıyor. Sağlıksız diyetten neyi kastediyoruz? Özellikle ısıl işlem görmüş ürünler, özellikle işlenmiş etler, salam, sosis, sucuk gibi. Yine fruktozdan zengin besinler, keza tatlılar, şekerli içecekler gibi yoğun beslenen kişilerde doğurganlığın azaldığı tespit edilmiş. Aslında bu saydığım tüm maddeler sağlıklı bir diyette olması gerekenler ve sağlıksız bir diyette olması gerekenler. Konuşmanın başında söylediğim özel bir madde yok. Burada tekrardan karşımıza çıkıyor. Özel bir yiyeceğe ya da özel bir beslenme modeline annelerde doğurganlığı arttırma açısından ihtiyacımız yok. Sağlıklı herhangi bir bireye önerdiğimiz her madde anne için de geçerli. Peki erkekler açısından olaya nasıl bakabiliriz? Sperm kalitesi anlamında olaya bakabiliriz. Bu konudaki araştırmalar kadınların doğurganlığına yönelik araştırmalara göre çok daha az. Dolayısıyla çok kesin konuşmayı gerektirecek öneriler yok aslında ama bazı çalışmalarda şu sonuçlara varılmış. Sağlıklı diyetlerin erkeklerde sperm kalitesini arttırdığı bulunmuş. İyi bir kiloda olmanın erkeklerde sperm kalitesini arttırdığı bulunmuş. Doymuş yağdan zengin beslenmenin ve trans yağdan zengin beslenmenin, özellikle kızartılmış gıdalardan bahsediyorum, erkeklerde sperm kalitesini azalttığı bulunmuş. Erkeklerde de yine alkol ve kafeinin etkisinin ya çok az olduğu bulunmuş ya da sperm kalitesinin hiçbir etkisinin bulunmadığı bulunmuş. Yani alkol ve kafeinde sperm kalitesi anlamında bir soru işareti var. Özetleyecek olursak ilk olarak kadınlarda doğurganlığı arttıranlardan bahsettik. İyi bir kiloda olacağız. Sağlıklı bir diyete sahip olacağız. Erkeklerde de sperm kalitesini arttırmak için yine sağlıklı bir diyetimizi takip etmemiz gerekecek. Özellikle bitkisel ürünler veya başka tür alternatif tedaviler yine kanıtlanmış, doğurganlığı arttırma anlamında kanıtlanmış etkenler değil. O yüzden boş yere bunlara hem para harcamayın hem süre harcamayın. Durum bu şekilde. Videonun sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrardan görüşeceğiz. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.